Merhaba arkadaşlar Aşkı Çeyiz kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım değerli izleyicilerim umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış İmanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Cüzender Cüzeli Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim topladım. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim. Sizler de dizi yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.